İyi günler hanımlar. Pratik bilgilerime tekrar hoş geldiniz. Şöyle yazma kıvırırken çok zorlanıyoruz. Bunu ya öne doğru kıvırmamız gerekiyor ya da arkaya doğru kıvırmamız gerekiyor böyle. Bu çok zor bir teknik. Ben size hiç kıvırmadan nasıl yapıldığını göstereceğim. Bu benim 6 senelik sanırım. Belki daha fazla yazmam. Bakın hiçbir atma bakın olmadı. Hemen göstereyim. Evet, şöyle. Şöyle istediğiniz yerden başlayabilirsiniz. Ben şöyle biraz yaptım. Şöyle göstereyim size. Bakın arkası ve önü temiz. Hiçbir püskülü yok. Şimdi bir tane zincir çekip hemen altından, yalnız biraz altından yapın. Üstünden fazla yapmayın. Şöyle bir zincir batıyoruz. Tekrar bir zincir. Hiç kıvırma yok. Ne arkaya ne öne kıvırma yok. Şöyle yeniden yapıyorum. Bakın. Çünkü bunu böyle kıvırdığımız zaman çok zorlanıyoruz. Ya da şöyle öne doğru kıvırıyoruz. Gene çok zor oluyor. Bunda kesinlikle kıvırma yok. Hemen altından bakın bir zincir. Şöyle kesinlikle atma yapmaz. Bu çok pratik. Bunu bir saatte 4 köşesini yapabilirsiniz. Bakın şöyle tekrar göstereyim size. Bakın arkada, önde temiz. Hiçbir püskülü yok. Bakın. Bunu mutlaka denemelisiniz. Çok güzel ve temiz oluyor.